Sakin ol tatlım, sakin ol.
Gulam Bey, o zehri kim koymuş olursa olsun en sonunda onu yiyen benim kızım oldu.
Bu konuda size katılıyorum. Her şeyin bir sınırı var. Kaynanam sırf bir şeyi ispatlamak için onun o sütlacı yemesine izin verdi. Bir insan ancak bir başkasının hayatına değer vermiyorsa böyle bir şey yapabilir. Gerçeği söylemezsen derini diri diri yüzerim ve inan bana ölene kadar hapiste kalırsın. Buraya gel.
Neden yalan söyleyeyim? Neden?
Doğruyu söyle. Tatlıya fare zehri katmanı kim istedi? Alya mıydı?
Biliyorsunuz, beni Bayan Suraya yıllar önce buraya işe aldı. Bana kalacak bir yer verdi, motosiklet verdi. Ayrıca o çocuğumun okul işini halletti. Şimdi ben onun bir ricasını nasıl olur da geri çevirebilirdim? Lütfen bırakın gideyim. İyi günler.
Nefise, bu söylediklerin ne anlama geliyor? Ne demek istedi?
O bu otelde uzun yıllardır çalışıyor. Kaynanamın emrinden çıktığı hiç görünmemiştir. Olay açıkça ortada.
Ama bu durumda bu adam aslında Suraya'nın emrini mi yerine getirdi?
Evet. Ancak sonuç olarak Alya sütlacı kendi hür iradesiyle içti. O yüzden de onun zehirlenmesinden kimse sorumlu olmaz.
Ne? Senin neyin var? Sende hiç akıl yok mu? Bazen yok diyorum. Eline geçen her şeyi hemen ağzına mı atacaksın? Bu arada beni hiç düşünmedin mi? Bu inadı ölüme kadar sürdürecek misin?
Şu ifadene bir bak. Dokunsam ağlayacak gibisin. Haline bak.
Başka ne olabilir? Sen zehir içersen başka nasıl görünebilirim? Birkaç dakika bekle. Hemen döneceğim, tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Zeyn, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Alya bu eve geldiğinden beri sürekli baskı altında. Annem her suçu hemen onun üstüne atıyor. Onun bu evde can güvenliği bile yok.
Son yaptıkların gerçekten de affedilir bir şey değil. Barkat Malikanesini terk edeceksin. Nedir bu? Yoksa senin bu küçük bopalli beynine herhangi bir şey girmiyor mu?
Anne ben sadece...
Sen eşim olmayı hak etmiyorsun. Sen kimsenin eşi olmayı hak etmiyorsun.
Eğer inanmıyorsanız ben yerim.
Beni Bayan Suraya yıllar önce işe aldı. Şimdi yani siz benden onun bir ricasını nasıl geri çevirmemi beklersiniz?
Sen eşim olmayı hak etmiyorsun. Kimsenin eşi olmayı hak etmiyorsun.
Alya'yı her konuda suçluyor. Onun bu evde can güvenliği bile yok.
Sen hiçbir zaman benim görüşlerimi önemsemiyorsun. Buraya kadar. Beni artık umursayacaksın.
Barkat Malikanesini terk edeceksin.
Kaynanam her konuda onu suçluyor.
Tatlım.
Gulam Bey.
Korkarım kızımız artık bu evde güvende değil. Bir an önce bir şeyler yapmalıyız.
Evet, kesinlikle haklısın. Eğer şimdi harekete geçmezsek bundan sonra ölene kadar vicdan azabıyla yaşarız. Burada birkaç belge var ve senin onları imzalaman gerekiyor.
Hemen karakola gidip şikayet dilekçesini vermelisin.
Evet karıcığım. Bu şartlar altında bunu yapmamız gerekiyor. Eğer şimdi harekete geçmezsek korkarım Allah bizi asla affetmez.
Evet, onlar yakınlarımız. Lütfen onlara iyi bakın. Biz hemen geliyoruz.
Bunu biliyordum. Bayram nedeniyle her şeyin düzeleceğini biliyordum. Ayat'ın nerede olduğunu öğrendin mi?
Mahimgar'ı Regency Oteli'nde.
Lütfen beni affet. Bunu ne yazık ki yapmak zorunda kaldım. Sen iyi olduğun sürece Alya için hiç endişe etmiyordum. Ancak son birkaç günde olanları gördükten, yaşadıktan sonra endişeleniyorum. O yüzden de kızımı korumak zorundayım abi. Alya ikinci kere ölümle burun buruna geldi. Önce tüp patladı. Tokat yedi. Yengem onu sebepsiz yere evden kovdu. Her şeyde her zaman hep onu suçladı. Gulam ve ben başka ne yapabiliriz ki abi? Biz sessiz kalıyoruz diye kızımın bu acıları kayıtsız şartsız kabullenmesini istemiyoruz. O yüzden buna mecburuz. Ve polise gideceğiz. Lütfen bizi affet abi.
Abi. Abi. Abi, abi beni duyabiliyorsun. Bir şey söyle abi. Allah aşkına konuş abi. Hadi abi. Abi. Gulam Bey. Gulam Bey. Bekle.
Ne oldu tatlım?
Şikayet etmek için biraz daha bekleyeceğiz.
Ama neden?
Biraz önce abim Osman'a gitti. O yüzden bence onun iyileşmesini beklemeliyiz.
Bu konuda çok haklısın hayatım. Zaten benim de içime sinmiyordu. Allah en iyisine karar verir.
Evet.
Hadi gidelim.
Mükemmel. Hayır yenge. Ben bu şikayet için çok emek verdim. Bu şikayet polise ulaşacak. Hiç kuşkun olmasın. Alo? Polis merkezi mi?
Alya'nın bu ilacı içmesini sağla. Ona çok iyi gelecektir.
Teşekkürler.
Alya, bu halde nereye gidiyorsun kızım?
Anne, baba, Ayat'ın yerini bulduk. Onu almaya gidiyoruz.
Allah'a şükür. Biz de seninle geliyoruz. Hadi.
Gidelim.
Alya. Alya.
सर्द चिलमन के पीछे शमा महफूज रहती है, जल जाए परवाना जल के राख हो जाए तो ही उसे महबूब कहती है।
चार मजबूत नौजवान कंधे तुझको तेरे खुदा ने बख्शे हैं। इनके हाथों की जो लकीरें हैं, तेरे दोनों जहां के नक्शे हैं। जिंदगी तो हर कदम नहीं बिसात है, यही तो मेरे शहमात है, ये दोनों मेरी कायनात है। यार चार मजबूत नौजवान कंधे तुझको तेरे खुदा ने बख्शे हैं, इनके हाथों की जो लकीरें हैं, तेरे दोनों जहां के नक्शे हैं।
Suraya Osman Abdullah. Suraya Osman Abdullah.
Hakkınızda tutuklama emri var. Tutuklama emri var.
Nedir bu saçmalık? Hangi tutuklama emri?
Aile içi şiddet. Mağdurun hayatına kasıt. Hepiniz itham ediliyorsunuz.
Hayatına kastedilen de kim?
Gelininiz Alya Zeyn Abdullah. Hakkınızda suç duyurusunda bulundu. Sizi tutukluyorum.
Komiser bey, büyük bir hata yapıyorsunuz. Alya burada. Kendini pek iyi hissetmiyor. Ona ilacını almaya gitmiştim.
Hata yok. Bu tutuklama emri. Bu da mağdurun şikayet dilekçesi. Siz kimsiniz?
Avukat Rehan Han.
Avukatı suç işlemeden hazırda tutmalıydınız. Buna ihtiyatsızlık denir.
Suç mu? Siz neler söylüyorsunuz? Benim oğlum hiçbir şey yapmadı.
Oğlunuz için endişelenmenize gerek yok. Tutuklama emri sizin için.
Aile içi şiddet. Bayan Abdullah itham ediliyor. Mutfak yangını hadisesi. Bugün içeceğine katılan zehir. Zeyn'in Alya'yı itmesi, ardından yaralanmasına sebep olması.
Reyhan Bey, bu şikayet dilekçesini hazırlayan kim?
Şikayetçi Bayan Alya Zeyn Abdullah.
Bu onun imzası.
Komiserim bakın, ortada bir yanlış anlaşılma olduğu muhakkak. Alya böyle bir şey yapmış olamaz.
Bayım, biz şikayeti incelemeye aldık ve gereğini yaptık. Bundan sonra olacaklar mahkemenin tasarrufundadır. Ali Abdullah'ı bulun hemen. Her yere bakın.
Baş üstüne.
Neler oluyor anne? Alya nerede ki?
Bu Allah'ın bir lütfu. Bayram günü adalet yerini buluyor. Amacıma ulaşmama çok az kaldı.
Alya! Alya!
Alya evde yok Zain. Rizvan ve Ayat'ı görmek zorunda hissetmiş olmalı. Onların yanına gitti.
Efendim, Bayan Alya Zeyn Abdullah'ı hiçbir yerde bulamadık.
Karınız nerede?
Komiserim, ben bu ailenin büyük geliniyim ve size yanıldığınızı söylüyorum efendim.
Büyük gelininiz demek. O halde Alya Abdullah hakkında bildiğiniz her şeyi söyleyin. Arkadaşları, ailesi, yakınları, ne biliyorsanız. Bizim için onu bulmamız çok önemli.
Efendim, Alya Bhopallidir ve o çok iyi bir kızdır.
Rehan, Alya'ya mı ulaşmaya çalışıyorsun?
Telefonu kapalı ama belki Regency Otel'dedir. Rizvan ve Ayat'la beraberdir.
Hayır Rehan. Bugün kusursuz bir oyun oynadım ben. Alya çıkmadan önce telefonunu değiştirdim.
Bu evde kötü muameleye maruz kalan, bize gelip şikayetçi olan kız kayıp. Bunun anlamını biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Belki de siz onu zorla alıkoyuyorsunuz. O kıza ulaşamazsak bu pek iyi olmaz. Hiçbiriniz için.
Zeyn, Fahat, bir şey söyleyin.
Üzgünüm bayım. Bunun ne kadar ciddi bir suçlama olduğunu hayal bile edemezsiniz. Eğer küçük düştüğünüzü hissediyorsanız bunu daha önce düşünecektiniz. Gelininize kötü davranmadan önce. Bugüne kadar ona hep çok kötü davrandınız. Her fırsatta onu küçük düşürmeye çalıştınız. Şimdi ne hissettiğini anlıyor olmalısınız.
Ama
Tutuklayın.
Zeyn, Fahat, bir şeyler yapın. Bunlar asılsız iddialar. Bunu siz de biliyorsunuz.
Diğerini de. Kelepçele.
Komiser bey. Bir saniye. Görüyorsun değil mi Osman Bey? Bunu bize yeğenin yaptı. Ona olan güvenini hiçe saydı.
Sen merak etme baba. İkimize de bir şey olmayacak. Çünkü doğruluk her zaman galip gelir. Biz hiçbir suç işlemedik baba. Geri döneceğim.
Anne!
Kayınvalidemi hapse atmayın lütfen.